Ankara kulisleri yeni bir iddiayı konuşuyor. C H P'nin eski genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi kurultay sonrasına yönelik farklı senaryolar üzerinde çalışıyor. İddiaya göre Kılıçdaroğlu ve ekibi partide kendilerine yer bulamamaları durumunda yeni bir siyasi oluşum için hazırlık yapıyor. Kılıçdaroğlu geçtiğimiz yıl yapılan C H P kurultayında Özgür Özel karşısında genel başkanlık yarışını kaybetmişti. Uzun süredir sessizliğini koruyan Kılıçdaroğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla partinin kurultay kararı almasının ardından yakın çevresinin hareketlenmeye başladığı kulislerde konuşuluyor. İddiaya göre Kılıçdaroğlu ve ekibi bir hazırlık içinde ve kurultay içinde bir yer bulamazlarsa ayrı parti kurabilir. Kulislerde konuşulanlara göre Kılıçdaroğlu ve çevresi kurultayda ağırlığını koyamazsa yeni bir yol haritası için hazırlık yapıyor. Özellikle partinin bazı eski yöneticilerinin ve Kılıçdaroğlu döneminde etkin olan isimlerin de bu planın içinde olduğu iddialar arasında.